Korkunun başlıca nedeni nedir diye düşündüğümüz zaman aslında belirsizlik. E, ne olacağını bilmediğimiz zaman biz de bazı şeylerden korkabiliriz. O şeyin içine girmek istemeyebiliriz. O yüzden çocuklarda okul korkusunun bir nedeni ne olacağını bilmemek, başlarına ne geleceğini bilmemek. Ee, başka bir nedeni de ebeveynlerden ayrılmakta zorluk çekmek. Sanki e, ebeveyn onu bırakacak e, ve çok uzun süre almayacak, o sürede onun başına bir şey gelecek mi? Bazı çocuklar diğerlerinden çok daha endişeli olabilir. Acaba evde ebeveynin başına bir şey gelecek mi? Bazen bir kardeş olması da okula gitmeyi engelleyebilir. E, işte anne evde kardeşle kalacaktır. Çocuk okula gittiği zaman e, o ikiliden uzak kalacaktır. E, bunun dışında e, öğretmenle ilişkisinin nasıl olacağını bilmemek, belki biraz ilk günden otoriter görünen, korkutucu görünen bir öğretmen e, bu korkuya sebep olabilir. Okula gittiği zaman ilk günlerde başına istemediği şeyler e, gelen çocuklarda da bu korkunun ortaya çıktığını biliyoruz. Bir diğer sebebi de e, hep ebeveynlerle e, sıkı sıkı bir arada olmak, daha önce çok fazla okul deneyimi veya ebeveynlerden ayrı bir deneyimi yaşamamış olmak oluyor. Bu sebeple önceden çocuğun bir okul deneyimi, okul öncesi deneyimi yaşaması önemli.